Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Bir önceki videomuzda güven ve güvenlik ihtiyaçlarımızı konuştuk, temellerini konuştuk. Peki ilişkilerimizde güven ihtiyacı nedir?
Ya. Şimdi çok güzel bir video oldu. Güzel de ses getirdi. Tam arzu ettiğimiz etkileri alıyoruz abonelerimizle. Sağ olsunlar. Onların hayatına katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ve teşekkürlerini her zaman alıyor olmak da müthiş keyif veriyor bize, biliyorsun. En son kitap fuarında, imzalarda hep civar illerden gelen e, takipçilerimiz şükranlarını sunuyorlar ve e, görünmez bir bağ kurduğumuzu da hissetmek acayip e, iyi hissettiriyor. Değişik bir duygu. İnşallah herkese nasip olsun. Şimdi güvende hissetmek için aradığımız en önemli unsurlardan bir tanesi ilişkiler. İnsan büyüdükten sonra, yetişkin olduktan sonra bir ilişkinin içinde kendini güvende hissediyor. Peki hangi ilişkinin içinde? Kimimiz eşimizle. Ben eşimin yanında çok güvende hissediyorum. Çünkü ona çok güveniyorum. Bunu diyenler, mesela eşim bana hangi alanlarda güven telkin ediyor? Bunları düşünsünler. Bir başkası, ben mesela anneannemin yanında güvende hissediyorum. Dedemin yanında güvende hissediyorum. Neden? Ne oluyor da anneanne, dede filan e, bize böylesi bir güvenlik telkin ediyor? Liste yapsınlar. Üç, mesela ben ustamın yanında güvende hissediyorum. Öğretmenimin yanında güvende hissediyorum. Arkadaşlarımın yanında güvende hissediyorum. Köpeğimle baş başayken güvende hissediyorum. Bu kurduğumuz bağ ve ilişki bize en güvende hissettiren ilişkidir. Ve o ilişkide, o ilişkinin neden bana güven telkin ettiğini anladığımızda geriye dönüp bakıp e, anne veya babamızdan alamadığımızı göreceğiz orada. Orada alamadığımızı, orada tamamlayamadığımızı burada diğer ikincil ilişkilerle tamamladığımızı fark edeceğiz. Örneğin anne babasından yeteri kadar ilgi görmemiş, hatta ihmal edilmiş bir çocuk olarak büyümüş olsun. Bu kişi ne yapacak? Çok ilgili bir partnerle, onu koruyan, kollayan, onu gözeten biriyle muazzam iyi bir ikili oluşturacaklardır. Çünkü onda temel eksiği şimdiki partneri tamamlıyor olacak. O da artık güvende duyduğu, güvende e, hissettiği için ortaya bir performans açığa çıkaracak. O da ona karşılığını ona vererek kendini tamamlayacak. Ama buradaki riskli durum şu.
Bu köpek ölebilir, yaşlılar vefat edebilir, o sevgili terk edebilir, boşanabilir, ayrılabilir. Değil mi? Yani ölümün olduğu yerde bir canlıya duyulan güvenlik bağının çok riskli olduğunu yetişkince bilmemiz gerekiyor. Halbuki şunu yapabilirsek bunun yerine, önce kendimize güvenirsek, sonra benim doğayla, yaşamla, kaderle, ölümle ilişkimi geliştirirsem, o zaman daha açık, daha kolay, daha hafif ilişkiler kurabilirim. Ben kendimle bunu, kendimle, bedenimle, ruhumla, yaşamla, ölümle, doğayla kuramadığımda dış dünyamda buna bir nesneye ihtiyaç duyarım. O nesneye aktarırım bu duyguyu. Ve aramızdaki bu ilişki bana kendimi güvende hissettirir. Niye? Derim ki ben burada anlaşılıyorum. Ben burada görülüyorum. Ben burada takdir ediliyorum. Ben burada çok güzel bana sevdiğim yemekler yapılıyor, benimle ilgileniliyor. Ben burada sevgi alıyorum. Dikkat edin, bunların hepsi altını çiziyorum. Anne babadan eksik kalanlardır. O yüzden de burada ikincil bir ilişki oluşur. Bu tali ilişkilerde bebeklikte, çocuklukta, geçmişte eksik kalan tamamlanmaya çalışılır.
Her zaman
Ama bu palyatiftir işte. Geçicidir yani. Bu buna tamamen e, kendimizi adadığımızda o zaman bir yeri iyileştirirken başka bir yerden yara açmış oluyoruz. Mesela bize bazen işte soruyorlar. İnsanlara garip geliyor. Bizim mesleğimizi bilmedikleri için doğal olarak inceliklerini. Yani diyor ki ya kedisi ölmüş, bunalıma girmiş, psikoloğa gidiyor. İşte orada diyor adam annesini kaybetmiş ya diyor, ya da öbürü diyor çocuğunu kaybetmiş diyor. Yani onun kafasında orada ölen bir kedi. Alt tarafı kedi, git sokaktan bir tane daha al diyor. Burada onun annesi ölmüş, evladı ölmüş. Onu bir daha nasıl geri alacak ki diyor. Şimdi psikolojide böyle bir ayrım yok. Psikolojide şöyle bir ayrım var. Neye bağlandığın. Senin kedi diye aşağıladığın canlı o kişinin bağ kurduğu biri. Bir canlı. Bir nesne artık o. Basit tırnak içinde bir kedi değil. Genellikle zaten bu hayvanseverlerin hayvanlarıyla kurdukları bağlar genellikle bu seviyededir. O yüzden çoğu insan onların kurduğu bu bağı anlayamaz. Onlar alt tarafı köpek, alt tarafı kedi der. Orada aslında bir bağ vardır. Bağlanırsın. Çünkü e, e, o hayvanın Sen aslında bir çeşit, ben hep diyorum ya ben de anneyim diye. Anne olmak için illa doğurmana gerek yok. Hayvanın bakımını üstlenmek, doktoruna götürmek, onu uyutmak, nefesine, şeyine dikkat etmek değil mi? Beslenmesine, osuna busuna yaptığımız şey annelik denir. Bitkimize de öyle. Dolayısıyla orada o bakımı üstlenmekle ilgili bir sorumluluk alınıyor. Bu da emek verildikçe bağı güçlendiriyor. Hep söylüyorum ya, kadın erkek ilişkilerindeki bağın gücü biraz da verilen emeklerle artan bir şeydir. Öyle ben çok tamım, o da çok tam. Ben işte çok böyle şey bir yerden yaşayacağım, özgür olalım, sen de özgür ol, aralarda buluşalım dediğinde orada bağ oluşmaz. Çünkü emek olmaz. İnsanın fıtratı buna aykırıdır.
Peki her zaman, her koşulda aileden, kendi anne babamızdan alamadıklarımızla mı bir ilişkiye adım atarız? Ya da diyelim ki bunu fark ettik, bu alamadıklarımızla bu ilişkiyi attık. Oraları nasıl tamir ederiz?
İnsanın bütün ilişki arayışı olan ya da olmayan anne babası içindir. Onun uzantısıdır. Bunun başka bir yolu yoktur. Öyle veya böyle var olan ya da olmayan anneyi ve veya babayı yeni ilişkilerde kurgulamaya çalışır. Bundan kaçış yoktur. O yüzden bazen çiftlerle çalışırken işte kadınla erkek tartışıyorlar filan. Ben bakıyorum onun annesiyle onun babası tartışıyor aslında. Biz farkında bile olmadan görüşelim görüşmeyelim, sevelim sevmeyelim anne babamızın uzantılarıyız. Ve çocukken onların ilişkilerinde gözlemlediğimiz şeyleri yeni ilişkilerimize de bir şekilde dahil ederiz. Bu anlamda baktığımızda dediğim gibi asıl gerçek sağlıklı güven inşası ilişkilerde kişinin önce kendi bedeniyle, yaşamla, doğayla, kaderle ve ölümle ilişkisiyle gerçekleşir. Eğer siz ölümün hak olduğunu, ölümün bir gün gerçek olacağını, gerçekleşeceğini, vaki olacağını bilincinizde bunu geliştirebilirseniz, idrak ederseniz o zaman kadere izin vermiş olursunuz. Kadere izin vermişlik de benim güvenlik arayışında ve güven arayışında biraz daha kaygısız bir yerde durmamı sağlar. Çünkü olan olacaktır. Olmuş olacak olmuştur. Bundan kaçış yoktur. Zaten İnsanın çabası cüzi irade olarak külli iradede bir fark yaratmak üzerinedir. Bu bazen külli iradeden destek alır ve olgunlaşır. Bazense külli iradeden tarumar edilir. Nasip olmaz. Ama onun altında da o kişinin henüz göremediği bir hikmet vardır. O hikmet zaman içinde kendini belli edecektir. Hani her hayrın içinde bir şer, her şerrin içinde bir hayır vardır deriz ya. Dolayısıyla ilişkilere bu denli güven bağı çocukla ebeveyn arasında son derece doğaldır. on sekiz yaşının altındaki herkes anne babasına, büyük ailesine, öğretmenlerine pekala bu denli güvenlik duygusu geliştirebilirler. Bunda bir beis yoktur. Hayatları boyunca büyüklerinden isteyebilirler. Bunda da bir beis yoktur. Ama artık yaşama hazırlanmaları gerektiğinden on yedi, on sekiz, on dokuz yaşlarıyla beraber kendilerine, içinde bulundukları hayata kendi ayakları üstünde önce kendine güvenerek büyümeyi, ilerlemeyi geliştirmiş olmaları gerekir. Ebeveynlere de burada şöyle bir ve öğretmenlere şöyle bir görev düşüyor. Biz çocukları hayata hazırlamalıyız. Bizim toplumda genellikle okula hazırlanıyor çocuk. O okula giriyor, o okulda okuyor, mezun oluyor filan. Ondan sonra sütten şey, sudan çıkmış balık gibi ne yapacağını bilmiyor. Biz hayata hazırlamayı unuttuk çocukları.
Hmm.
Çok okula hazırlıyoruz. Non scholae sed vitae discimus diye bir Latince söz vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Okul için değil, hayat için öğrenmeliyiz.
O halde bu konudaki düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı hatırlayın ve videomuzu beğenin.